Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar oyunun yıl dönümü yaklaşıyor. Dolayısıyla birçok etkinlik, birçok ödül, birçok farklı banner, yeni karakterler bizleri bekliyor. Dolayısıyla bu videomuzda arkadaşlar gelecek olan etkinliklerden, hafta sonu yaklaşan bannerlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsunuz, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Çünkü videoları izleyenlerin sadece yüzde ellisi kanalımıza abone. Dolayısıyla abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra laf fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada etkinliklerden başlayalım. Şimdi şurada sarı taş alabileceğimiz etkinlik var. Aynı şekilde şurada mavi taş alabileceğimiz bir etkinlik var. Yeni karakterimiz var arkadaşlar. Bunu parça toplayarak, birleştirerek alabiliyoruz. Aynı Vixera'da olduğu gibi. Ama bu karakter güzel bir karakter mi? Değil arkadaşlar ama gene de koleksiyonunuzda bulunsun. Belki ileride bir buff alır. O zaman kullanışlı olabilir. Şimdi bu karakterin sadece şuradaki özelliği için belki kullanılabilir ama onun dışında kullanışlı bir karakter olduğunu düşünmüyorum ben. Yeni karakterimiz var. Gerçekten şahane bir karakter. Nerissa. Karakterle ilgili arkadaşlar çok detaya girmeyeceğim. Çünkü zaten bir sonraki videom bununla alakalı olacak. Bunun A'dan Z'ye rehber videosunu çekeceğim. Karakterimiz Esoterist grubunda ve bildiğiniz gibi Esoterist grubuna arkadaşlar üç tane zehirci karakter gelmiş ve çok sağlam hasarlar veriyor o karakterler. Dolayısıyla bu healer'ı da alırsak o grupta çok fazla iş yapacağını düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bunun şöyle üzücü bir olay yapmışlar arkadaşlar. Bu karakteri sadece mavi taşlardan alabiliyoruz. Yani normalde aynı karakteri hem mavi taşlara hem sarı taşlara getiriyorlardı. Fakat bu sefer oyun ters köşe yaptı arkadaşlar ve sadece mavi taşlardan alabiliyoruz. Bir de buradaki etkinlikte şöyle bir şey yaptılar. Bu karakterin yanına gelmesini istediğimiz, daha doğrusu yirmi x şansının artmasını istediğimiz herhangi bir karakteri koyabiliyoruz ama Lord olmayacak. Mesela Hatsut gibi, Lyra gibi, işte ne bileyim Salazar gibi ama mesela Torodor koyamazsınız. Araka'yı koyamazsınız. Dolayısıyla bu karakter arkadaşlar çok sağlam olduğu için karakter için taşlarınızı açabilirsiniz. Ama şimdi yıl dönümü yaklaştığı için arkadaşlar aynı zamanda Limited Champion'da geleceği için elinizde en azından iki yüz tane taş açabilecek kadar kaynağınız olsun. Ondan sonrakileri Buna kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok sağlam bir karakter. Hem healer anlamında hem de ultisini bastığı zaman damage atabiliyor. Bu kadarlık bir bilgi vermiş olayım bu karakterle ilgili. Onun dışında arkadaşlar bir de Cuma günü sarı taşlara Nascent etkinliği geliyor. Nascent etkinliği ne arkadaşlar? Elinizde olmayan bir şampiyon alıyorsunuz. Yani sarı taşlar açtınız ve bir F S O geldi. O F S O elinizde hiç olmayan bir şampiyon olacak. Mesela benim arkadaşlar elimde olmayan neler var? Şuradan hemen galeri kısmından bakalım. Mesela Ares var. İşte e, gerçi Lugaru kırmızı taştan geliyor da mavilerden gelebilen ne var? Mesela Magda, Magda var. İşte Magnus var. Bu da aynı şekilde şeyden geliyordu. E, Twyla var mesela. İşte o Nerissa mesela yine aynı şekilde. Onun dışında ne var? Şu var. Neydi bunun ismi? Krodor var. Şu iki karakter var. Yani elimizde olmayan bir şampiyon alacağız arkadaşlar. Keşke şu gelse veya Nerissa gelse. Çok isterim ama artık bakacağız ne kadar şanslıyız. Tabii Yuri de olur aynı şekilde. Gerçi benim elimde olmayan ama güzel olan şampiyonlar da var. Mesela ne gibi? Beelzebub gibi. Şu Dahlia da Dahlia da herhalde e, mavi taşlardan gelebiliyordu diye düşünüyorum ama şuradan bir bakalım. Mavi taşlardan mı geliyormuş ya? Dahlia. Dahlia burada var mı? Dahlia var mıymış? Bir bakalım ona. Aa, Dahlia da kırmızı taşlardan. Olsun, güzel. O zaman mavi taşlardan ben şimdi bir hesaplama yapacağım. Bakalım bu mavi taşlardan elimde olmayan hangi karakter var? Ona göre buradakilerin gerçi çoğu var bende. Olmayanlardan umarım böyle sağlam olanlardan gelir. Beelzebub gibi, Hatsut gibi, Nerissa gibi, işte Lyra gibi veya Yuri gibi sağlam karakterler gelir. Şimdi onun dışında arkadaşlar oyuna bir de yeni oyun modu geldi. Ona biz nereden giriş yapabiliyorduk? Yeni oyun modu geldi de şuradan. Ha şuradan. Burada da güzel ödüller var. Bununla alakalı da video çekeceğiz arkadaşlar. Gene onu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi Nerissa şampiyonu için kesinlikle taş açabilirsiniz ama Limited şampiyon da geleceğini düşünerek ona göre taşlarınızı harcayın. Çünkü sonra çok sağlam bir Limited şampiyonu gelirse Kigiri geleceğini düşünüyoruz ama Kigiri haricinde farklı bir şampiyon da gelebilir. Dolayısıyla taşlarınızı ona göre harcayın, birikiminizi yapın. Bir de gene yıl dönümünde arkadaşlar Cyrus ve Kigiri, Kigiri diyorum pardon. Cyrus tanklardaydı değil mi? Cyrus yani şu karakter arkadaşlar, bir de Ingrid arkadaşlar. Nerede büyücülerimiz? Ingrid arkadaşlar gelecek diyorlar yıl dönümünde. Ben dolayısıyla şu Ingrid için taşlarımı biriktiriyorum. Yüzde yakın taşım var. Umarım bunu da alabilirim. Çünkü oyunun en sağlam, aynı zamanda en bozuk çarlarından bir tanesi.
Bugünkü videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Dediğim gibi kaynaklarınızı harcamayın, biriktirin. Güzel şampiyonlar gelecek yakın zamanda. Umarım herkes istediği şampiyonu elde eder diyorum ve bugünkü videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen kanala abone olarak bana destek versinler dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.